Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, ilk haberimiz resimden de anlayabileceğiniz üzere bu hafta Emperor Vectre adındaki araç oyuna ekleniyor. Aracı satın almak isterseniz Legendary Motorsport sitesinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki haberimiz bu hafta Autoshop'taki beyaz tahtadan ulaşabileceğimiz kontrat görevlerindeki The Lost Contract adındaki kontrat görevi bu hafta yapılabilir durumda arkadaşlar. Hatırlarsanız oyuna 8 adet kontrat görevi eklenmişti. Ancak bu 8 görevin sadece 6 tanesini yapabiliyorduk. 2 tanesi kilitli durumdaydı. İşte onlardan ilki olan The Lost Contract bu hafta kilidi açılmış durumda. İsterseniz bu hafta bu görev serisini yapabilirsiniz. Gelelim bir sonraki haberimize arkadaşlar. Bu hafta geçtiğimiz haftalarda da bu fırsat vardı. Ancak bu hafta bu fırsat için son şans arkadaşlar. Los Santos Car Meet bölgesine sadece giriş yaparak resimde gördüğünüz Los Santos Customs Varsity Jacket adındaki ceketi ücretsiz bir şekilde açmış olacaksınız. Ayrıca eğer Car Meet bölgesinde level 20'ye ulaşabilirseniz 18 Ağustos tarihine kadar 250 bin dolarlık bonus bir ücret de GTA Online'daki hesabınıza yatırılacak. Gelelim bir sonraki haberimize. Bu hafta Pursuit yarış serisinde 2 kat fazla ödül bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu Pursuit Series adındaki yarış serisini yapmayı tercih edebilirsiniz. Bir diğer haberimiz ise Adversary modda bulunan Siege Mentality adındaki görevde bu hafta 2 kat ödül bulunuyor arkadaşlar. Dilerseniz yine bu görev serisini de bu hafta yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Karin Futo GTX. Bu hafta arka arkaya 4 gün boyunca 3 sprint yarışı kazandığınız zaman bu ödüle ücretsiz bir şekilde sahip olacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla eğer araba ilginizi çektiyse bu challenge'ı tamamlayarak bu arabaya ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan test araçlarımıza. İlk aracımız Emperor Vectre adındaki araç. Bir diğer aracımız ise Pfister Growler adındaki araç ve son aracımız ise Dinka Jester RR adındaki araç. Ortadaki Flisa logosu olan araç önümüzdeki hafta satın alınmaya açılacak arkadaşlar. Bu hafta isterseniz bu araçların hepsini Car Meet bölgesine giderek ücretsiz bir şekilde test edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki kazinoda bulunan podyumdaki aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Lampadati Michelli GT. Araç gerçek hayattaki Alfa Romeo Giulia Sprint GTV adındaki bir araçtan esinlenilmiş bir araç. İki kapılı ve eski model bir araç arkadaşlar. Normalde bu aracı Southern San Andreas Super Auto sitesinde 1.225 milyon dolara alabilmeniz mümkün. Ancak tabii ki bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilme şansınız var. Dolayısıyla eğer ilginizi çektiyse bu haftaki bu araç sadece kazinoya giderek ve orada bulunan çarkı çevirerek bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim indirimler köşemize. Bu hafta geçtiğimiz haftadaki tüm indirimler aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yeni bir indirimimiz bulunmuyor.
Ancak ben yine de tüm indirimleri size yine sayacağım arkadaşlar. Şöyle ki geçtiğimiz hafta olduğu gibi bu haftada tüm ofislerde %50'lik bir indirim bulunuyor. Eğer ofisiniz yoksa mutlaka bu hafta bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar ve bir ofis satın alın derim. Gelelim araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Lampadati Tigon adındaki araç. Yine aynı şekilde %30'luk bir indirim görmüş. Bir sonraki aracımız Mammoth Squaddy adındaki araç %30'luk indirimle yine karşımıza çıkmakta. Bir sonraki indirimimiz Ro 86 Alkonost adındaki uçak %30'luk bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Vapid Eli adındaki araç %40'lık indirim ile tekrar karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da Grotti Italy GTO adındaki araç. Bu da yine aynı şekilde %40'lık indirim ile bu hafta karşımıza çıkmış. Gelelim Prime Gaming bonuslarımıza. Yine geçtiğimiz haftadaki indirimlerle aynı indirimler var arkadaşlar. Ancak ben yine özet geçeyim size bunu. Bu hafta Social Club hesabını Prime Gaming hesabıyla bağlayanlara ve oyuna bir kere giriş yapanlara, yani GTA Online'a bir kere giriş yapanlara bu hafta ücretsiz bir şekilde 100.000 dolarlık ödül verilecek. Aynı zamanda Autoshop'un Strawberry'deki mekanını ücretsiz bir şekilde satın alabileceksiniz arkadaşlar. Eğer oyun içinden siteye girdiğinizde ücretsiz gözükmüyorsa normal fiyatından satın alabilirsiniz. Ücret iadesi ise 72 saat içinde hesabınıza yatırılacağını belirtiyorlar. Son olarak da Benefactor BR8 ve Coquette Blackfin adındaki araçlara %80'lik indirimlerle sahip olabilirsiniz bu hafta için. Ve böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.